Aryaeliz.
Merhaba.
Merhaba. Gel gel buradan bak, karşıda çok güzel papatyalar var. Arya gel Züleyha, geç geç geç. Geç. Arya, biz bugün nereye geldik? Biz pikniğe geldik bugün. Arkadaşlar bakar mısınız? Rengarenk çiçekler var. Papatya var, sarı çiçekler var, mor var. Sen onu mu aldın?
Bu ne?
Sen ne aldın? Aa, ama seninkinde yok ki. Başka bir tane kopar. Gelin bakayım yukarıda bak, burada bir sürü var. Gelin gelin gelin. Gelin. Heh. Burada papatya. Şimdi çiçekleri toplayın. Herkes kendi annesine çiçek toplasın. Olur mu? Herkes kendi annesine toplasın. Züleyha sen de gel buraya. Sen de gel buraya bebeğim. Sen de kendi annene topla.
Ben de dinle.
Sen de bana, evet.
Burada çiçek.
Tamam, sen oradakileri toplayabilirsin. Sen de topla. Tamam beraber. Hayır, kavga yok. Bir sürü var. Sen buradan topla. Sen de buradan topla. İkinize de var.
Aa, buldum.
Tabii ki bir sürü var. Toplayın, ceplerinize koyun. Ceplerinizi doldurun. Var var, bir sürü senin cebin var. Nasıl yok? Bak bunun da var. Bak burası bu cep. Buraya doldurabilirsin.
Buraya da
Evet, doldurabilirsiniz oraya. Züleyha nereye gidiyorsun? Aa, Züleyha cebim yok diye gitti. Ne yapalım şimdi?
Anne, ben de ona
Gidelim mi Züleyha'nın yanına? Ama bu taraftan gidelim, olur mu? Tamam, biraz topla gidelim. Olur mu? Hadi aşkım biraz topla gidelim. Aferin benim kızıma. Aryaeliz, burası çok güzel değil mi anneciğim? Her yer çiçek dolu ya. Her yer çiçek dolu. Papatya dolu. Bir sürü de çocuk var burada Aryaeliz. Her yerde bakar mısın? Her yerde çocuklar var. Her yerde arabalar var, toplar var, salıncaklar var. Bir sürü bir sürü çadır bile var. Evet, orada da çocuk var. Her yerde çocuk var. Gel bir gidip Ela'ya bakalım. Ela salıncakta şu an. Düşmesin salıncaktan. Gel bakayım. Gel bakayım bir gidelim. Yeter yeter, bir sürü topladık. Bir sürü topladık, gel. Gel gel gel, biz piknik alanına bugün geldik. Her yerde çocuk var Aryaeliz.